Ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte bir tepki videosu çekeceğiz. Evet, bu videoyu Kerem Alex'ten gördüm. Kendisine buradan bolca selamlar. Şimdi şu son dakika depremlere bir bakalım ilk olarak. Sonra videomuza geçeceğiz. Kerem Alex'in de dediği gibi gerçekten büyük bir deprem bekleniyor. Kendisini takip eden bir insanım. Yani görüyorum. Bildirimlere hiç bakmıyorum, hiç bakmıyorum, umurumda değil. Bakın en son böyle depremler olmuş. Hafif depremler. Ama burada yüksek şiddetli depremler de var bak mesela. Bak burada Marmaracık'ta olmuş mesela. Mesela. Manisa'da olmuş. Bayraklı Balıkesir'de olmuş. Sındırgı Balıkesir çok sallanıyor mesela. Ama benim araştırmalarıma göre Yalova'da çok fazla beklenti varmış. Öyle diyorlar. Şimdilik bu kadar. Yani nasıl diyeyim, ben haberlerde de görüyorum. Şöyle şimdi şuraya kaydırsam bence çıkacak. Aha bak çıktı bile. Son dakika depremler listesi, canlı ve takip ekranı falan filan. Ya şimdi neden ben de büyük bir deprem bekliyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Hayır, sanki bana yetersiz gibi geliyor ya. Ya bu fay hattında bu yıl bayağı bir şey oldu bence, fark ettiyseniz değil mi? 23 Nisan'da belki de, yani belki de 23 Nisan'da azıcık bir şey yaptı. Olabilir yani arkadaşlar. Belki de 23 Nisan'da yaşanan fay hattına göre 3 nokta deprem gibi bir şeydi. Belki. Ama biz fazla hissettik, biz sallandık. Diyelim. Yani zaten belki de böyle olabilir ki hani böyle Kerem'in dediği de gibi 2027 yılında bir deprem olabilir. Bak yazın iki kere deprem oldu 6.1 şiddetinde. Hayır zaten bir ay önce, birkaç hafta önce de deprem oldu. 6.1 Balıkesir'de. Gece saatlerinde. Yani bu 6 nokta olan sarsıntılar bence o 7 noktanın şey olabilir. Yani nasıl diyeyim? Habercisi midir, artçısı mıdır bilmiyorum. Ama şöyle diyeyim. Bence büyük bir deprem gerçekten olacak. Yani ben şahsen öyle düşünüyorum. Kerem Alex de bence doğruyu söylüyor. Yani abi şu son zamanlar ülke sallanıyor yani bana göre. Ben her gün deprem hissediyorum mesela. Her gün. Her gün illa bir artçı oluyor yani. Ben hissediyorum artçıları. Abi olması da yani zaten normal bir durum. Bak şu an bildirimlere baksak kaç tane 3 nokta olmuştur? Kaç? Bir sürü 3 nokta var yani.
Yani nasıl diyeyim? O işte bu büyük deprem bence gelecek o. Belki bir sonraki yıl da gelebilir. Şu yılı bir atlatırsak bence güzel olur. 2025 yılı bayağı deprem yılıydı bildiğin. 2026 yılının da böyle olacağını şahsen düşünüyorum. Bence 2026'da yine altı noktalar birkaç tane devam edecek. Sonra azıcık azalacak ve sonra stresini bence bastıracak 2027'de. Ben öyle düşünüyorum. Yani yıl bitmeden de deprem olmasın bir zahmet. Olmaz herhalde zaten. Anca artçı olur. Bak bugün bile artçı olabilir mesela. Ya bilmiyorum. Ama yani bu konu da biraz önemli açıkçası. Yani şimdi ben Google'dan bir araştırayım. Diyelim ki deprem 2025 son dakika fay hattı çıkarımı. Fay hattı haritası diyelim. Güncel. Bak böyle bir fay hattı haritası gelelim. Ve buna bakalım. Depremlere bakalım falan. Burada mı? Diri fay hatları. Buna bir girelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle yakınlaştırayım. Şimdi biz neredeyiz? Biz buralardayız. Tam göremiyorum. Burası galiba depremler için şey yapılmış. Tam anlamadım ben de. Bak burada diyor ki Dıvırdı fayı. Ha bak burada büyük bir fay geçiyor. Bak buradaki fay kırmızı. Bak burada çarpışma olacak. Burada bir çarpışma olacak arkadaşlar. Buradaki çarpışma yani eğer bugün güncelse ortalama bir ay veya bir 3-4 hafta sonra, belki de 2 ay sonra bu çakışır arkadaşlar. Şunun çakışmasına daha çok var ama bu da çakışacak. Şimdi fay hattını takip edelim. Bak bu böyle gidiyor. Buradan da gidiyor. Ha bak burada işte çarpışma olmuş şurada. Şu bölgede. Sonra işte böyle gidiyor. Peki şu an çarpışacak fay hatlarına bakarsak şurada bir çarpışma beklentisi var bence. Ya da belki çarpışmış bile olabilir. Ama mesela şu an en iri fay hattını söylemek gerekirse en iri fay hattı şuradaki fay hattıdır, evet. Buradaki fay hattı çarparsa çok sıkıntılı. Burada çarpacak gibi görmüyor. Oğuz'dan gidiyor böyle. Sınır çizgisi de yok. Şu an buranın durumu iyi. Ama kırmızı şeritte durumlar biraz farklı işte bak. Bak burada çarpışmalar falan filan oluyor. Burası Yıldızlı, Şahinler, Kutluca falan buralar.
Bize bir tane daha şimdi bir fay hattına bakalım. Mesela Sındırgı'nın fay hattı aslında yani normal mi? Normal yani. O kadar bir şey de yok yani. O nerede çarpıştı onu ben de tam anlamadım. Şimdi Kahramanmaraş'ta zaten hatırlarsanız en son bir 5 nokta depremi olmuştu birkaç gün önce. Kahramanmaraş'ta da tekrardan bir deprem beklentisi var. O 7.4 bilmiyorum, daha sesini azaltmamış gibi. Bak şu an biz neredeyiz? Bizi bulmamız lazım. Biz Çorum, Zonguldak. İstanbul'un fay hattını görüyor musunuz arkadaşlar? Bir sürü fay hattı bize çarpmaya çalışıyor bakın arkadaşlar. Abi şuraya bakar mısın? Bir sürü fay hattı çarpacak bizim İstanbul'da. Biz 2027'ye yani 2028'e kadar garantili bir 7 nokta göreceğiz yani, ben söyleyeyim size. Bu normal değil arkadaşlar, bakın görüyorsunuz. Burada fay hatları da yüksek. Profesörler de diyor ki yok Yalova'da olacak, yok Sındırgı'da sarsıntılar devam edecek. Oğlum çok farklı yerlerde deprem beklentisi var. Burada en son olan depremleri gösteriyor işte. Biz deprem uygulamasından baktık zaten. Bize okulda Şenay Hoca açmıştı. Bak 3.9 var. Bunu ben hissetmiştim aynen. Bu orta şiddetli bir deprem. Türkiye deprem tehlike haritasına da bakalım. Şimdi buradaki harita tam benlik işte. Bak şuradaki harita var ya, şuradaki haritaya bakılır. Eğer bu güncelse biz sıçtık. Yemin ediyorum biz sıçtık şu güncelse. Allah kahretmesin, Allah belasını vermesin ki bizim burada hayvan gibi fay hattı kırmızı. Evet. Kırmızı olan fay hattılar büyük depremler anlamına geliyor. Yani bizim şu an ülkedeki fay hatları sinirli biraz. Yani stres atacak. Öyle diyeyim size. Yani buralarda da var. Bak Kahramanmaraş'ta bak çizgiye değiyor yine. Kahramanmaraş'ta da bir 5.6 noktalar olacak kesin. Öyle tahmin etmekteyim. Ama İstanbul ölecek gibi. Bakın yani şuralarda, şu kırmızı yerlerde deprem olursa yüksek bir şiddette İstanbul geberecek. Balıkesir'de olursa zaten yarrağı yedik. Tövbe estağfurullah. Bak Yalova'da olursa, Yalova'da göstermiyor bu arada. Nereden çıkardıklarını bilmiyorum. Yalova'da göstermiyor. Ama Yalova'da hayvan gibi deprem beklentisi varmış da. Öyleymiş de. Bak ben de öyle düşünüyordum da. Şu an inanmadım.
Bak şurayı görüyor musunuz? İstanbul'un şu iki parçacığı kırmızıya değiyor. Zaten şuralarda deprem olsa biz zaten öleceğiz. Hissetme oranı değişmiyor yani neredeyse. Yani şöyle vereyim. Muğla'da 8 nokta olsa biz 6 nokta falan hissederiz herhalde yani. Ben öyle düşünüyorum. Bak Muğla aşırı riskli şu an Muğla. Annemler de orada mesela. Erzincan riskli. Şurada olsa bak şurada bir 7 nokta olsa belki biz hissetmeyiz. Ama bilmiyorum da bak Tekirdağ da biraz sarsıntılı. Tekirdağ'da da deprem olmuştu yine bir 5 nokta. Okuldaydık biz o zaman. Ama yani görüyorsunuz şu an bizim bulunduğumuz İstanbul'un hemen hemen yandaki fay hatları kıpkırmızı. Patlayacak. Ya benim tavsiye ettiğim yer valla Niğde. Niğde'de deprem olmuyor. Evet. Hem de kar bile yağıyor yani. Çok güzel bir yer Niğde. Niğde'de yani yine bak şu ya yine sarsıntıyı hissedersin ama bilmiyorum yani İstanbul'da hayvan gibi hissedersin. Bak Balıkesir'de deprem olmuştu 6.2. Bizim mesela bu Beylikdüzü'nde 6.0 hissedildi. <clears throat> Biz de İstanbul'dayız çünkü. Bilmiyorum, sıkıntılı yani. Bak bu Sındırgı'da sarsıntı bekleniyor. Al bak. Şu da önemli bak. Bu gerçek bir fay hattı. Bak işte burada çarpışma olacak. Şurada da çarpışma olacak. Az kalmış yani. Bir 3-4 aya kalmış. Bir de çarpışma olacak. Ya biz 7 nokta göreceğiz bu arada. 2030'a kadar yani 2 tane 7 nokta belki görebiliriz. 5 tane, 10 tane 6 nokta falan bayağı bir göreceğiz. Yani bayağı bir çünkü yani şey var. Bak bu AFAD'ın ki her gün güncelleniyor her gün. Şöyle diyeyim, sıçtık arkadaşlar. Öyle diyeyim. Yani biraz sıkıntılı olacak. Bu dönemler bize biraz zor gelecek. Bilmiyorum, enkaz altında kalır mıyız onu bilmiyorum. Onu Allah bilir ama yani şu an göreceğiniz gibi gerçekten yani büyük deprem beklentisi var. Ya da Yalova'da olmayacak, belki başka bir yerde olacak ama Yalova'da da hissedilecek ve Yalova'nın fay hattı da harekete geçebilir. Arda arda üst üste 7 nokta görürsek bizim ülke biter zaten. Ya 7 nokta deprem olursa bilmiyorum yani. Biraz çok sıkıntılı gerçekten. Bu çok zor bir dönem olur ülke içinde. Ama bilmiyorum, 2027 yılı benim gözüme azıcık çarpıyor. Ben de bilmiyorum. 2025 ile 2027 arasında bir ilişki var. 2023'te olan depremden sonra 2024'te zaten doğru düzgün bir deprem olmadı. 2025'te 6.2 şiddetinde deprem oldu. 2027 yılında Belki de o tarihlerin bir iki ay sonrasında belki de 7.2 şiddetinde bir deprem olacak. Abi bu kadar tesadüf de olmamalı bak. Şiddet oranında 2023'te en yüksek İstanbul'da olan deprem 5.2. Sonra İstanbul'da yani Sındırgı bölgesinde 6.2 oldu bak. Rakamlar bir artıyor, diğer rakam hiç hareket etmiyor. 2-2-2 gidecek gibi geliyor yani nedense. Ya da belki de bilmiyorum yani bayağı saçma geliyor bana ya. Yani bu olay neden böyle bir şey oluyor abi? Şu an zaten biz şu an sınırlı bir bölgedeyiz. Fay hattının çarpışması yine bir çarpış olacak yüksek ihtimalle. 5 nokta şiddetinde, 6 nokta şiddetinde yeni bir depremle karşılaşacağız bu 2025 yılında. Umarım olmaz. Yani yeni yıla geçelim bari Allah aşkına, yeni yıla geçelim arkadaşlar. Yoksa gerçekten yani bilmiyorum, bu ülke mahvolacak gibime geliyor. Yani düşünsenize. Aynı anda iki tane fay hattı çarpışıyor. Yani bayağı bir şey olurdu. Mistik olurdu ne bileyim. Korkunç geliyor bana. Yani zor olacak. Şöyle diyeyim. Ülkeye zor olacak. Tek diyeceğim şey bu. Kendinize iyi bakın. Buradan Kerem Alex'e selamlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.